Merhaba arkadaşlar, gamersturk videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin Hardcore Challenge'ında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yine sizlerin bana yazmış olduğu yorumlara göre yenilikler devam ediyor. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Slendrina'nın annesini hayata döndürüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Granny birde Slendrina'nın annesi tekrardan hayata dönmüş olacak. Evi havaya uçurduktan sonra kitabı koyarsak Slendrina'nın annesi canlanıyormuş. Bir bu var. Kişinin daha yorumunu gördüm. Onda da practice modda eğer oyunu oynarsak yine aynı şekilde Slendrina'nın annesi ayağa kalkabiliyormuş. Merak ediyoruz. Şimdi bunu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen play tuşuna basarak oyunumuzu başlıyoruz. Bu arada yine benim gözümden kaçan bilmediğim noktalar varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yine bu tarz granny içerikleri için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden şöyle bir beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse yeni granny bölümü hızlıca gelecektir efendim. Ve şimdi oyunumuza baş. Şimdi normalde oynuyoruz ve start diyoruz. Şimdi dediklerine göre arkadaşlar ilk önce evi havaya uçurmamız lazım. Olayı gerçekleştirebilmemiz için. E, şöyle. Daha demin küçük bir oyun çökmesi yaşadık arkadaşlar. Tekrardan başlıyoruz. Şimdi e, silahımızı alıyoruz, tamam mı? Silahı aldıktan sonra mermimizi alıyoruz abi. Boom. Oğlum Granny geliyor. Granny. Bir dakika. Hop boom. Adam öldü mü geldi? Tamam. Granny'yi havaya uçurduk. Şimdi kitabı mı bulsak önce ya? Yo. Önce kitabı bulmayalım. İlk önce butona basalım. Butona bastıktan sonra arkadaşlar evi havaya uçuracağız. Şöyle şey yapalım. Vuramadım hocam. Hocam vuramadım. Bir dakika. Boom. Tamam. Şimdi butona basıyoruz abi hızlıca. Üst katın anahtarını da bulduk. Boom. Şimdi kitap nerededir sizce? Mutfak tarafında olabilir. Bu arada şeye de söylemişsiniz. Butonu bastıktan sonra evde dolanmamı istemişsiniz. Ne oluyor diye merak edenler olmuş. Onu da deneyeceğim. Ama öncelikle kitabı bulsak güzel olurdu. Neyse. Patlama gerçekleştikten sonra kitabı bulacağım. Ee, şuraya bir girelim. Patlama geliyor. Patlama geliyor. Acaba patlama bizi öldürüyor mu bilmiyorum ama öldürdüğünü söylemişsiniz açıkçası. Ben onun testini yapacağım. İlk önce ilk yapmamız gereken olay arkadaşlar şu kitap olayı. Şu kitap olayını bir deneyelim. Kitap olayını denedikten sonra bu patlama olayını bir deneyeceğim. Daha sonra bir de practice modda Slendrina'nın annesinin çalıştığını söylemişsiniz. Onu da bir deneyeceğim. üç tane deneyeceğimiz şey var arkadaşlar. Evet, bu patlama gerçekleşmeden diyecektim, gerçekleşti. Ve Granny yine patlamadan sağ kurtuldu, fark ettiyseniz. Uh!
Ya abicim ya. Fake attı ya. O patlamadan nasıl kurtuldun ya? Gel kanka gel. Gel gel. Bir de seninle uğraşıyoruz ya. Tamam. Bayıldı. İlk önce kitabı bulayım ben ya. Ya da ilk önce şey mi yapsam bilemedim ki. Kitap şurada çıkabilir. Kitapta evet, kitabında çıkmayacağı tuttu galiba. <laughs> Değil mi? Hocam kitap nerede? Ha, şakasız kitap yok. Evet, mükemmel. Bence ilk önce kitabı araştırayım ya. Çünkü kitap çıkmazsa... Heh, kitap burada arkadaşlar. Okey. Hatta alsam mı? Yok, almayayım. Patlamayı yapalım arkadaşlar. Sonra en aşağı inip arabadan şey alırız. Bum. Oradaki <laughs> el bombasının detayını da hatırlıyorum. Şimdi evi havaya uçurmaya gidiyoruz arkadaşlar. Let's go. Boom. Şu mermiyi aldık. O yine aynı bölüm gelmiş bu arada. Üst kat anahtarı çıktı. Tamam. Bastım. Şimdi bir dakika boyunca yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika boyunca bekledikten sonra patlama gerçekleşecek. Daha sonra kitabı alıp üst kata çıkarıp e, Slender'ın annesini çalıştırmaya çalışacağız. Bakalım çalışacak mı? Merak ediyoruz. Eğer çalışmazsa dediğim gibi practice modda bunu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım kimin dediği doğru çıkacak. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yine böyle güzel yorumlar, güzel challenge'lar yazmayı unutmayın efendim. Onların hepsini bakacağız, yapacağız. Evet. Patlama olmadan önce arkadaşlar hemen siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle bir like butonu var arkadaşlar. Like butonu basarak bana destek vermiş olursunuz. Ne kadar çok like alırsak arkadaşlar algoritmada o kadar üst sıralara çıkıyoruz. Ve daha fazla yeni dostumuza ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. bir milyona da şöyle bir kırk bin kişi kaldı. O yüzden abone değilsen ücretsiz olarak da abone olabilirsin aşağıdan. Boom. Allah, oyun kastı. Ne oluyor lan? Tamam, bu sefer Granny öldü arkadaşlar. Ama ben... Bana bir şeyler oldu, fark ettiniz mi? Karakter... Oy, Granny çok fena ölmüş he. Şunu buraya atalım. Silah aşağı düşme kanka ya. Neyse. Kapıyı sökmüşüz. Her şey bir yana gelmiş. Şimdi etraf yıkılmış. Savaş alanına dönmüş.
Şeye nasıl girildiğini söylememişsiniz arkadaşlar kanalizasyona. Galiba onun bir yolu yok. Yanılmışız o konuda. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben bunu koyacağım ya. Şimdi bu eleman gerçekten ayaklanırsa ben bundan nasıl kaçacağım? Bir de o var. İlk önce bir kapıyı açalım. Aç. Hayır. Ha, aa bu da gitti lan. Ana. <laughs> Kapıyı da yerinden söktük. E hocam çalışmıyor bu. Lan. Hey sen. Tamam. O zaman bu denilen yanlışmış arkadaşlar. Bombayı patlattıktan sonra bunu koyduğumuzda çalışmıyor. Ya da başka biz yanlış mı yaptık ya? Bilmiyorum ama bu olayı maalesef gerçekleştiremiyoruz. O zaman practice modda deneyeceğiz. Bir de etrafı incelememi istemiştiniz. Şöyle bir... Koç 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 koç. Bahçeye bakmak istiyorum, bahçeye. Bahçe, bahçenin camı gitmiş. Yo tamam. Başka bir yer parçalanmamış arkadaşlar. En çok hasarı arabanın olduğu yer almış. Yanılmıyorsam. Aynen buralarda dağılmış. Burada mayınlar toplanmış. Hepsi bir yere gelmiş. Şu kapakçık açılmıyor galiba. Aa, mayınlar da patlamıyor. <laughs> Mayınlar ters dönmüş. Mayın, mayınlar ters döndüğü için patlamıyor arkadaşlar. Practice. Bakalım. Buradaki dediğiniz mantık çalışıyor mu? Şimdi Granny yok. Granny, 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 Granny burada yok şu an. Ben silah alayım ya da yok almayayım. Yok almak zorundayım. Yoksa dışarı çıkamam. Şimdi ilk önce kitabı bulacağız. Kitabın çıkacağı noktalar zaten belli. O yüzden hiç zorlanacağımı düşünmüyorum. Zaten etrafta bir sürü mermi var. Bayağı bir mermi var. Üst kat anahtarı çıktı. İlk kitabı bulduk. Şu an bir tık heyecanlandım. Bakalım ne olacak. İlk defa Granny birde arkadaşlar Slender'ın annesi canlanmış olacak bu sayede. Sapasalim bizi kovalayacak mı? Deniyorum hocam. bir, iki, üç. Evet. O geldi. O geldi. Yeni karakter. Şakasız gerçekten hayata döndü arkadaşlar. Şimdi o ne kadar devam ediyor? O artık bizim düşmanımız mı? Mesela ben onu öldürsem bayılıyor mu yoksa sonsuza de denk yok oluyor mu? Ve şu anda neden beni izlemiyor? Takılı kaldı.
Kanka gel. Kanka dışarı çık. Ne? Hocam. Hocam takılı kaldı. <laughs> Bug'a girdi. Ben onu bug'dan kurtula... Dur. Bug'dan kurtaracağım arkadaşlar. Nasıl mı yapacağız? Şöyle yapacağız. Ben yine bombayı aktifleştireceğim. Belki burada o kapıdan kurtulur diye düşünüyorum. Deneyeceğiz. Boom. Bence ölecek. Aa, bir yazı çıkmadı. Arkadaşlar hemen burada yorumlara yazalım. Hayatta mı değil mi? Hayatta olduğunu düşünenler hayatta olduğunu yazsın. Hayatta olmadığını düşünenler yazmasın. Oğlum bu da çok saçma oldu ya. <laughs> Boş verin neyse. Kesin öldü ya. Heh, tamam bak kurtardık arkadaşlar. Aynen öyle. Kendine geldi. Demek ki evi patlatmamız da gerekiyormuş bir yandan. E geliyordu, ne oldu? Ne oldu? Hocam bir... Ya... Hocam bir sal sal sal. Tamam neyse öldürsün, sıkıntı yok. Aa yok, sıkıntı var, oyun bitti. Kitap galiba ara arabanın olduğu yerde. Arabaya inelim. Umarım oradadır. Len? Evet, çok kötü bir şey geldi. Kitap yok. Burada olur diyecektim. Aynen öyle. Okey. Şimdi böyle bir hata yapacağımı gerçekten biliyordum. Alın size bu hata. <laughs> Şuraya at buraya. Hadi kitap bu sefer güzel bir yerde çıksın. Direkt alayım. Evet, burada çıkmadı. Burada da çıkmadı. Evet. Ya arabada ya da daha deminki bulduğumuz yerden çıkacak arkadaşlar. Arabada mı? Evet, arabadaymış. Ver abi şunu. Ama mayınlara yine çarpmayalım. Okey. Kazasız belasız yukarı doğru çıkabilirsem eğer arkadaşlar işlemi yapıyoruz. Boom. Tamam. <laughs> Silahı götürdüm. Bir dakika. Kapı şurada açık değil mi? Aç abi. Getir abi.
Bug'a giriyor bu ya. Aa yok, bu sefer çalıştı. Aynen. Nazar değdirdik. Gene bozuldu galiba. Evet, gene bozuldu arkadaşlar. Bum. Aa, mermi geçirmez. Ölmüyor. Aa, şakasız ölmüyor lan. Lan ölsene. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde hasar almıyor. Tamam. Okeyiz. Sıkıntı yok. Benim o silahı almam lazım bir dakika. Şimdi silahı bir daha alabilir miyim? <laughs> Şimdi evi havaya uçuracağım arkadaşlar. Bu sefer kendim de gidiyorum. Yani kendim de havaya uçuracağım. Diyecektim ki izin vermiyor. Bir çekilir misiniz arkadaşlar? Abi şaka mısınız ya? Şaka mısınız ya? Kutular kapıyı sıkıştırdı. Açılmıyor. Tamam, dolanacağım. Vallahi şu yaşadığımız şeylere bakın ya. Vallahi ya. Okey, tekrar dolanıyoruz abi. Bir de burası kapalı mıydı? Abi burası kapalı, gidemiyoruz ya. Üf. Ay neden, neden, neden bunu yapıyorsun? Bomba getireceğim sana. Anca öyle açılır. Drop. Drop oraya değil, şuraya. Tamam, şimdi bunu ateş ettikten sonra bence kutular yolu açacaktır diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Yani kutudan geçemiyoruz. Şaka gibi ya. Tamam. Patlat abi. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Ne kadar güzel. Abi şaka mısınız siz ya? Bir dakika. Şuradaki mayını da patlatabilirim. Patlat abi. Hiçbir şey olmadı. <laughs> Gene hiçbir şey olmadı. O zaman bum. Ya kutu nereye girdi de açılmıyor? O kadar kötü bir yerde girmiş ki. Hah. Kutudan bir kutu saldı kendini ama bu kutuda bunu salmıyor. Heh, sonunda ya. Arkadaşlar. Salın beni. Aman diyeyim bak, baga falan sokuyorsunuz. Olmuyor böyle. Kendimi havaya uçuracağım diye de bu kadar da kasmanın lüzumu yok. Tamam. Şimdi veriyorum coşkuyu. Aynen. Hazırım kaptan. Havaya uçmaya hazırım.
Abi başka şekilde havaya uçtum. Bu şekilde havaya uçmamam lazımdı. Dur ya. Allah aşkına. Ben delireceğim şu anda. Az kaldı. Bir daha abi. Bak bu sefer direkt butona gidiyorum. Hiç uğraşmıyorum. Abi şakasız şu an var ya. Kendimi havaya uçuracağım diye. Yarım saat uğraştık. Şuraya bir sal abi şuradan. Ben, ben direkt butona basıyorum abi. Bas abi. Sonra Granny ile havaya uçacağız. Tamam, verdik. Sen bir öl hatta. iki dakika otuz saniye ne easy, easy'de oynadığımız için de. Tamam, Granny patlamaya yetişemeyecek. Yapacak bir şey yok. Ben patlamaya hazır hale geleyim. Bir gideyim abi. Şurada kendime güzel bir yer bulayım. Bence şurada, burası güzel. Ya da mutfak, mutfak, mutfakta daha çok kırılacak yer var. Ha. Mutfakta bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım patlamadan sonra neler yaşanacak. Oynat bakalım. Geliyor. Verelim coşkuyu artık. Şarkıyı alabilir miyiz? Tamam. Teşekkür ederiz. Geliyor. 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 Patlayacağız. Ölecek miyiz acaba? Arabanın olduğu yere de bakabilirdik. Neyse. Wow. Okey. Güzel bir havaya uçmaydı. Ölmedik. Şakasız. Şimdi öldük. <laughs> Şimdi öldük. Granny de geldi şimdi. Okey. Mükemmel bir ölümdü arkadaşlar. Evet, bugün sizler birlikte arkadaşlar Slender'ın annesini tekrardan hayata döndürdük. Ama birazcık bug'la çalıştığı için çeşitli noktalarda takılıyor. Onun dışında arkadaşlar kendimizi bombaya kafa attık, ölmedik. Şunu da söyleyeyim, bombayı patlattıktan sonra kitabı koyarsak çalışmıyor. Onu öğrendik. Sadece practice modda çalışıyormuş bu Slender'ın annesi oluyor arkadaşlar. Onun dışında güzeldi. Yine böyle bilmedim tüyolar, e, taktikler varsa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyacağım. Bir sonraki bölümü o şekilde değerlendiririz. Eğer burada yapacak bir şey de kalmadıysa yine farklı Granny modları gelecektir arkadaşlar. Sizden sadece like istiyorum. beş bin like gelir mi? beş bin like geldiğinde arkadaşlar yeni Granny bölümü hızlıca gelecektir efendim. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.